Tamam Baran. Yap bakalım yapbozlarını.
Anne şunu bunu alayım anne. Bu senin değil mi?
O neydi? Helikopter.
Helikopter.
Evet.
Buraya ait arabalar konulur.
O otobüs. Neydi o? İtfaiye arabası mı?
Evet.
Aa, itfaiye arabası. Tamam.
İşte otobüs burada.
Hı.
Otobüs.
İtfaiye arabası.
Yani otobüs.
Otobüs yok. Ben yanlış söyledim. Pardon. Tamam, devam et bakalım.
Otobüs yok. Bak. Ama bu da ambulans.
Ambulans.
Nani nani.
Evet, onu da yerine koy.
Bu oyunu. Ay, bir tane. Ama bu da çekici.
Evet.
Bu da bu ne? O bu neydi?
Ambulans. Şu da vinç değil mi?
Bu adi.
Bak altında yazıyor. Vinç.
Vinç.
Evet.
Anne bu da kepçe.
Evet, kepçenin yeri neresi?
Burası.
Evet.
Anne bu da bir kepçe.
Bu kepçe değil, bu dozermiş.
Bu bir kepçe.
Kepçe. Evet. Şimdi hayvanlarda sıra. İşte şuna bakalım. Burada bir kamyon. Burada bir dozer, bir ambulans, bir çekici, bir helikopter.
Burada bir, burada bir,
Evet Baran, koy bakalım kepçeni.
burada bir kepçe.
Evet.
Ama bunu bilmedik.
Bu bir vinç.
Bu bir ambulans.
Bu da itfaiye arabası.
Tamamdır.
Tamam, bu hazır. Teşekkür ederim. Bunu yerine